Çok kararlısı kalbimi çıra gibi yakma yine. Tabii efendim, kaç GB internet paket istiyorsunuz? 8 vereyim abime, çok mu? 4 vereyim çok mu? Koy amına be gider. Ayrıldık ingenle. Normalde saçları civciv çükü gibi sapsarı, yağmış onları tarantula gibi simsiyah.
Trakya'da çocuğa ne denir? Şşş, ben bulacağım. Bebek, ergen, evet.
Ya be amına kodumu kızan be. My flower, I love you be. Don't do this. Abi nasıl insansın? Gülme, don't smile. Are you passing taşak with me? Seni neden öpmedim? Tamam söyleyeceğim ama kızma. Hani yumurta yersin sonra çay içersin, o çay bardağı kokar ya. Ağzın öyle kokuyor bak. Yavaş be amına koyayım, kıracaksın kızın ayağını sarı kart. Çizgiyle geçtiğini görmeyeyim. Ananı sikerim, uyandırayım şimdi. Alayım şikayetinizi. Fatura fazla geldi, ödemeyeceğiniz. Oldu be yarak. Sağ sol ararken bana mı sordun? Sike sike ödeyeceksin onu.
Balbaza. Baba baba sir. Atarlı. Pikachu. Kapika. Sevimli. Charmander. Charmander. Fakir.
Şimdi kardeşim bu jelden çük kadar yüzüne sürdün mü? Ney? Sivilce mi? Anasını sikeyim mi daha çıkarsa? Sen nasıl böyle oldun be canım? Koy amına be, tarantula ısırdı beni ormanda amına kodumu.
Ya ben kilo mu aldım?
Yiyip yiyip sıçma unutursan olacağı bu. Ne yapayım yani, ne diyeyim sana şimdi? Sen eşeğin amına çok su kaçırıyorsun ama söyleyeyim. Zamana çakarsan bir tane yaparım seni, kırmızı sekiz aç kendini tevekel. Rafet hazır mısın oğlum, gidiyorsun.
Nereye abi?
Konuştuk ya oğlum. Ejderha sıkma. Şşt, sakin ol oğlum. Abi çübe amına koyayım köpeği seni. Nasıl bozdunuz bu makineyi be? Köpek pişirdiniz içinde. Hanımefendi ne demek ben bir şey yapmadım, anasını sikmişsiniz makinenin lütfen. Sen şimdi 2-3 erkek sana yavşadı diye kendini güzel zannediyorsun ya canım, burası Türkiye. Burada eşeğe de tecavüz ediyorlar. Niye ayrıldın lan kızdan? Mantar vardı ayağında. Mantar diyorum, şirinler yaşıyor kızın ayağının altında. Gözlüklü şirin çıkıp bu banda abi. Ana habere hoş geldiniz. Maalesef bir intiharla başlıyor. Sayın seyirciler 10 tane bira içmiş amcık bir atlıyor aşağı ama.
Kule indir bizi sikmeyin belanı, mazot bitiyor. Amına kodumun seni.
Kızın geçmişi kötü abi, ara, kibarca ayrıl.
Alo Ayşe, seni eskiden sikiyorlarmış, ben ayrılıyorum.
Bana dedemi anlatır mısın?
Kız hanım senin deden amcık gibi bir adamdı. Bir gün patates tarlasına sıçmış biz de. Yok ananın amı. Twitter resimlerine inanmayacağım artık. Kız resimlerde Rihanna, yanıma giriyor Hafize Ana. Marlboro paketinden çıkan Maltepe gibi amına. Amına kodum oğlu spor salonunda 2,5 kilo dumbbell kaldırıyor. İki tane manita görünce yapılıyor Seyit Onbaşı gibi.
Taksim.
Final haftası ne Taksim'i amına koyayım?
Arkadaşlarım orada.
Sikmeyeyim arkadaşlarını, yürüye ve 100 metre sonra sağda. Burada da Venedik'teyiz. İnanmazsın sen şimdi. Bak şuradaki martıyı görüyor musun? Ona simit attım ben. Sor.
Ah ulan şu yatağın bir dili olsa da konuşsa be.
Konuşayım aganı geçen burada Ahmet diye bir aga yattı. Osur osur öldüm kokudan amına.
Abi oruçlu değil miydin sen?
Unuttuk. Bana diyor ki kadın erkek eşit olmalı. Kafaya gidiyoruz daha bir kere hesap ödemedi. E sokayım böyle eşitliğe adaş.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Ney be? Gel bakayım Edirne'ye nasıl siktiriyorum ananı? Yavşak sensin.
Normalde.
Abi çok sigara içiyorsun, biraz azalt ya.
Trakya'da.
Agam sen de kokoreç arabası gibisin, paso duman çıkarıyorsun be, biraz az iç şunu. Bedenim sağlam bulmuş, yüreğim var. Bak bir şarkı var çok güzel. Ne demek zerre sikimli değil ama sevimli. Nihat Hatipoğlu'na Ramazan boyunca 600 bin lira vereceklermiş. Geçen seneki programları yayınlayın. Yeni ayet mi geldi amına koyayım? Kolay gelsin, hırsız için alarm taktıracaktım. 2000 lira mı? Efendim aşkım. Ayrılıyor musun? İlkokuldayken kuzeninle çıkmışım. Edirne Spor olsak Türkiye Kupası'nda Barcelona ile eşleşiriz kısmete bak. Baba. Babacım. Dünyanın en karizmatik babası. Param bitti. Sahilde manitalar kucak kucağa. Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti yok. Çok fena rakı kokuyor usta. Gelmedi mi bayram bari? Çişimi bile biraz zannediyorum artık. Karabasanlar basıyor ve canım burama kadar geldi. İyi be kardeşim manitaya bak. Ateist olayım tut kulağımdan camiye götür beni. Köpeğin olayım tak tasmayı işletmeye götür beni.
Abartma durumunda kızlar.
Yok anasının gözü ya.
Erkekler.
Yapma be kardeşim, yok eşeğin siki. Çok uğraştık fakat hastayı maalesef kaybettik.
Çabuk elektroşoku
Boş ver be, uğraşma, yaşamaz bu pezevenk.
Gençleri namaza teşvik etmeliyiz.
Alıştırmıyoruz kızanları namaza, sonra bütün gün kumar oynamaya, bira çekelemeye gidiyorlar.
Normalde.
Sallama lan.
Trakya'da.
Bah be kardeşim yapma bakalım be, at yalanı sikeyimin ananı. Yenildik bugün 6-0. Ya bizim amına kolum kalecimiz biraz kötü be. Toptan kaçı köpekten kaçar gibi amına kolum vitaminsiz.
Bir şehir ol. Edirne mesela. Dön ve de ki.
Baban ne yapıyor be putperest pezevenk? Ana haber bültenine hoş geldiniz. Transfer isteyen taraftara Fikret Orman'ın tepkisi sert oldu. Yavaş be, para mı sıçıyoruz biz be amına koyayım dedi. Hayır, sikmeyeyim sizin olmayan beyninizi. Kan benim damar benim, kan benim damar vermeyeyim kan amına koyayım. Aç şimdi vur bakalım bana nasıl yapayım seni pancar gibi. Oğlum bak sik amını git. Yapsana bir şey, vursana bakayım sırtıma ne oluyor sonra. Ne yapayım be?
İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi be.
Ne yaptı be?
İyi be, ne yapayım? Aa, baban ne yapıyor? Taraftarlar bombalamaya başladı. Bülent Yıldırım yeter ve sikerim oynayacağınız topu dedi, maç iptal. Şimdi orta geldi ceza sahasına doğru. Savunma vurdu kafayı. Salih! Amına koyayım direkten. Hadi abi. Diş fırçasını bulamıyorum. Ne yapacaksın abi diş fırçasını? Bezelye yemeğine koyacaktım ama tamam o zaman. Seni amına koyayım salağa. Forvetleri gene hiç konuşmayayım. Bu amına koyayım putperest pezevenk gol makinesi diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Boksörmüş, kandırmışlar. Orta saha hakkında yorum bile yapmak istemiyorum. Aldık bunu Bulgar takımından oyun kurucu diye. Ne oyun kurucusu amına koydum, sofra kuramaz bu. Vine'ları izlemeye biliyorsun ama amına koyayım niye revine etmiyorsun? Trakyalı pilottur bizi meşhur eden İbni oğlu İbnidir, takip edeni takip eden. Ne içeceğiniz kankine koyayım?
Ne var?
Kahve koyayım.
Yok başka.
Çay koyayım.
Yok be başka.
Ananı amına koyayım, ne istiyorsun başka? Şşş kızım gel bakayım buraya.
Sen kertenkele siken Rafet'in oğlu değil misin? Kocaman olmuşsun ya sen be canım. Çok içtik dün gece be ya. Hüseyin Aga getirdi bir kilo rakı. Olduk agove. Kafalar oldu Scotch Brite sünger gibi. Diyorlar ki bu kadar küfür etme, yakışmıyor usulsüz. Aba amına koyayım, bu kadar Vine'ı nasıl çekeyim küfürsüz?
Abi Vine'dan kız falan düşmüyor ya.
Keseceğin zaman haber ver doktor. Ha ablanı sikeyim. Yanıyor orası, yanıyor, basma orayı. Sana diploma verenin amına koyayım. Kaldım dersten.
Sonra?
Büte girdim.
Sonra ne oldu?
Yine kaldım yaz okulu.
Ne olacak?
Anneannem olacak, bunu mu duymak istiyorsun?
Aşkım sence en iyi Vine'cı kim? Doğruyu söyle ama torpil yapmak yok.
Kabahatım nedir, neden musallat oldun bana diyor. Ah, diyor amına kodum, her gece içme biliyorsun, ayrılmayacağım götün dibinden artık. Dur abi bırak Sahra oynaşmayı, gel açık buraya, keresteleri taşı. Bir daha da ağaca sıçtığını görürsem sikerim kafatası seni, gel buraya. Kulağa geç, sipariş verecektim. Bana bir tane Whopper menü. İçeceği ayran. Ama büyük ağızlı.
Aşkım ne yapayım be? Yanında olsam ne yapıyorduk şimdi? Sevişir miydik? Öper miydin beni? Yapma be.
Charlie ıstır bakayım. Oo, abi. Hey. Charlie sikeyim tohumunu koparacağım parmağımı.
Günaydın. Lütfen Trakya şivesini herkes yapmasın ya. Ne yapıyorsun be ya diye şive mi olur?
Ne yapıyorsun be ya?
Olacak o.
Ayna ayna söyle bana, var mı daha yakışıklısı benden başka?
Ne sanıyorsun sen kendini be canım? Brad Pitt misin sen amına kodumu? Şımarı vereceğim mi o ekmeği aletine?
Ekmeği mi vereyim?
Yo be yarak vereceğim mi diyorum o ekmeği aletine?
Ne diyorsun amına koyayım?
Ulan 400 sayfa fotokopiden 3 tane soru sormuşsun. Oğlum ben zaten bunları yapabilsem bu bölümde işimle profesör olurum.
Normal. Biraz kiloluydum eskiden. Trakya'da.
Eskiden bir göt vardı bende, aşure kazarı gibi. Traktör tekerleği gibi geziyordum ortalarda.
Kurban oldum ya. Balkanlardan çok fena yağmur geliyor diyorlar. İnanmayın bunlara, koy götü, hava güzel bak güneş açı.
Kaç kız arkadaşınız oldu? Kaç tane oldu?
Yalnızım dostlarım. Biz de biliyoruz bu oğlum yabancı şarkıları, söyleyeyim mi? Kartal kalkar dal salkar kartal kalkar dal salkar. Kartal kalkar dal salkar. Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kızanlar kabloyu falan mı kemirdi? Hayır ceyran gelmiyor çünkü ceyran alamıyor televizyon. Neyse sigortalara.
Umur içeriden bir bardak su getirsene be.
Nasıl getireyim be? Çok yorgunum.
Vereyim arabayı, arabayla getir kardeşim, yürüyerek getireceksin, nasıl
Verdim bu resme 2000 lira para. Neymiş evde doğa esintisi olacak. Ne esintisi, götü terledi amına koyayım parayı denkleştirirken.
Welcome to Edirne. Edirne is the most beautiful city in the world. The most famous area is Keşan, Avsa.
Normalde. Şu değişkenlik psikolojisini at üstünden ya, her gün başkasın.
Trakya'da. Dün başkasın bugün başka, sokayım böyle aşka. Arabayı da biliyor musun sen? Bu çok fena ama söyleyeyim bak, roket anasının amcığı bak. Bak şimdi sana bir şey soracağım ama delikanlı gibi cevap ver. 100 bin euroya pembe pantere verir misin vermez misin? Bana diyor ki tanga giyeceğim. Dedim ki tanga giyeceğine kopar 3 tane incir yaprağı. 2 tanesi götünün yanına, bir tanesi öne.
We can do something well because
Sezona diyor iyi başladık diyor ama diyor amına koyayım bu son haftalarda kazanamıyoruz.
Normalde.
Ya tamam üzülme be kardeşim.
Trakya'da.
Ya koy amına be, karım bitti dünyada. Alpay baban nerede be oğlum? Yine mi ağırda bu be? Bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh? Kaldır kağıdı göremem hiç.
Aa, hocam ne kopyası be? Bu 7'yi çözüyor, ben 3'teyim. Kafama sokayım. Yavşak o be, beni de bırakmış bütün derslerden. Aa hocam. Hocam ne yaptı be? Yine karizma fışkırıyorsunuz. Maşallah. Eyvah kardeşim, manitaya bak. Cenaze evinde yediğin tavuklu pilav olayım. Bittikten sonra yavaşça masaya koy beni. Kule türbülansa girdik, kurtar bizi. Bir şey yapmadım oğlum, kanatlarıyla mı oynadınız bunun? Uçmaya amına kodum uçağa. Bugüne kadar Vine'larım 8.395.000 kez izlenmiş. Benim 46.000 takipçim var. 2000 kere mi izliyorsunuz? Manyak mısınız oğlum siz? Trakya kızanıyım ezelden, gelin medeniyetin beşiğinden, ateş fışkırır ejderha gibi gözlerimden yazdım gene Şarköy'den.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bağırma bana, sikmeyin ben.
Şimdi ablacım Domestos beyazlatır. Cif daha beyaz yapar. Bu bembeyaz. Ama bu amına koyar ortalığı bembeyaz. Meireles topu kaptırma az kaldı. Meireles ver topu amına koyayım dedi. Hakem yavaş be kıracak kızın ayağını dedi, kırmızı kart. Bebe pantolon giyen esmer erkekler. O ne amına koyayım, çilekli box gibi be. Erkek olacağınız biraz. Ben bu kızı nereden tanıyorum be? Şevket'in kankası galiba. Şevket yok mu bizim be? Veteriner hani tarantulaya tecavüz eden. Defans hiç yok zaten. Yöneticiler dedi alalım bu agayı, kademeye iyi giriyor. Aldık, ne kademesi? Hademeymiş ilkokulda amına kodum. Kayınço balinaya bak, ağa takılmış, yakalamışlar. Balina değil, fileli çorap giyen kız o be. Ne bileyim, aşure kazanı gibi götü var amına. Ananı sikeyim ana lan. Korkma be ya, zombi ben amına koyayım, kemireyim acık kolumdan. Kimsin sen be canım diyorum, her gece her gece geliyorsun. Ben diyor karabasanım diyor. Ha, yapıyor bana bak dedim, sikme ama ananı Oğlum hadi başlıyoruz, çalışıyoruz. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Anasını sikeyim, yine kalacağız.
Yakala onu Pikachu.
Hep gene ben amına koduma, elektrik dairesine borcum var. Sen de kalk hadi yapayım sana iki ceyran gör bakayım. Bugün geldik burayı tablet dağıtma. YouTube'a girdiğini görmeyin bak hadi. Satmayacaksın ha bunu, söyleyeyim şimdiden. Hoş geldiniz Muammer Bey, yardımcı olayım. Evet, size 500 dakika verilmiş, 700 dakika aramışsınız. Haklısınız ama siz de Rusya'yı bile aramışsınız be amına koyayım. My name is Ataberk Doğan. And I use clear for men. Ah çok korktum be kardeşim. Bak mememden tazikli süt fışkırdı. Amına koyayım salağa. Komik remixler mi yapsam ya? Bayılma numarası mı yapsam ya? Karadeniz. Trakya devam amına koyayım. Anasını sikeyim, Barcelona'nın kadro bu sene çok sağlam, ortalığın amına koyacak.
Ataberk.
Geliyorum hayatım, ne yapıyorsun? Karanlık bir şey sıkıştırıyor beni kayınço. Abi diyorum ne oluyor? Sus diyor amına kodumu, yat oraya diyor, kafama vuruyor. Nedir bu Sebastian muhabbeti be kardeşim? Aşağı Sebastian, yukarı Sebastian, seviyorum Sebastian, çayımı getir Sebastian, götüne koysun Sebastian. Normal pilot. Kule, lütfen iniş izni verin. Trakyalı pilot. Kule sikme amanana, indir bizi hey, mazot bitiyor. Taksim'e.
Oo, BMW yapmışsın.
Benim değil oğlum araba.
Bırak şimdi yavşaklık yapma, verirsin bir.
Dönem dönem baş ağrılarınız olacak. İğne tedavisiyle geçmesini ister misiniz?
İsterim.
Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Senin ben amına.
Babam dağ gibi adamdır. Tırmanayım babana. Anlamadım. Paraşütle diyorum, atlıyorlar babana.